Ama bu millet hala Allah'a dönüş yapmıyor. Tevbe etmedi bu millet. Camiler doluyor mu? Sabah namazlarında cemaat var mı? Bitti. Hiçbir felah beklemeyin. Hiçbir hayır beklemeyin. Camiler cemaatle dolmadıkça, farzlar yerine getirilmedikçe hiçbir şey beklemeyin. Bayramdan bayrama cemaatle dolan camilerle. Bu milleti Allah kurtarır mı kardeş? Kurtarmaz. Nereye döneceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Ancak Kur'an'a, sünnete döneceğiz. Bir de can fedası lazım. Herkes evliya olamaz. Herkes ulema da olamaz. Kimisi de yardımcı olur. Kimisi destek olur. Kimisi dinleyici olur. Kimisi izleyici olur. Hadis-i şeriflerde bu maddelere de yer verilmiştir. Herkes helak olmaz yani. Alim değilsen sami ol, dinle, sohbet dinle. Sohbet de dinlemiyorsun kardeşim. Ondan sonra televizyon seyrediyorsun, adam diyor ki bilmem ne. Mutezile'ye göre mukallidin imanı muteber değil, hepten senin de gavursun sana demek istiyor.